Merhaba, bugün günlerden pazartesi, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uluslararası anlaşmaların uzatma süresi ile ilgili bazı konularda hassas ve bazı konularda uzatmaya yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Ve bununla ilgili çalışmaların olumlu tarafları da vardır. Olumsuz tarafları ise şunlardır. Süreci ne kadar uzun tutulursa zararı o kadar fazla olur ve bununla ilgili çalışmaların da aksamasına neden olur. Bununla ilgili gerekli çalışmaların uzun süre olmaması ve bununla ilgili çalışmaların iki tarafı da zarara uğratacak çalışmaların aksi takdirde sonuçları da olumsuz olarak yansımasına bağlı kalabilir. Bununla ilgili görüşlerle ilgili bazı uluslararası anlaşmaların farklı bir konuda değerlendiriliyor olabilir. Buna göre olumsuz olayların getirdiği sonuçları da uluslararası kurumlar tarafından yapılan anlaşmaların anlaşma süresinin süresini uzatılmasından dolayı olmaması ve bununla ilgili çalışmaların da eksilmesine neden oluyor ve bununla ilgili görüşlerle bir sürü önemli parçaların eksik olmasına sebebiyet verebilir ve bununla ilgili görüşlerle olumlu yönde ilerleyen uluslararası anlaşmalar çerçevesinde yapılan anlaşmaların da dayanıklılıklarını azaltabilir ve bununla ilgili çalışmalarında olumsuz etkileyen faktörlerden biri olabilir. Ve bununla ilgili uluslararası anlaşmaların faydalarından çok zararın ne kadar az olduğunu ve ne kadar faydasını olduğunu gösteren bir sürü konuların değerlendirerek verimlilik esasına dayalı olduğunu ve bununla ilgili uluslararası anlaşmaların da zaman içerisinde oluşturduğu etkiye bağlı ve bu etkilerin getirdiği sonucun konuya göre farklılık gösterilir ve bu anlaşmalar zaman içerisinde ve bununla ilgili gerek ekonomik gerek savunma gibi faktörlerden oluşturduğu etkiye bağlı sorunları çözebilmek için yapılan çalışmalardan iki tanesidir. Bununla ilgili çalışmaların da olumlu yönde ilerlemesine sebebiyet verir. Bununla ilgili çalışmaların da yapılmasına örnek olarak yapılır. Örneğin çalışmaların olumlu yönde ilerlemesi zaman içerisinde karşı tarafında faydasına gelir. Bununla ilgili çalışmaların da olumlu yönde ilerlemesine ve bununla ilgili çözüm önerilerini barındıran açıklamaların faydalı olduğu ve faydalı olan bilgileri değerlendirme yöntemleri olur. Bununla ilgili çalışmalarında farklılıklar göstererek yapılabilir ve anlaşma usullerine göre de farklılık gösterebilir. Ve bununla ilgili çalışmalarında örnek olarak iki tane verdim ama bir sürü örneklerden sayılabilir. Örneğin farklılıklardan kasıt iki tarafında farklı düşüncelerle olduğu bellidir. Ama farklılık oldu diye düşüncelerini iki tarafında zarar görecek şekilde yapılıyorsa bu tek taraflı değildir. Her şey karşılıklıdır. Buna göre yapılır ve buna göre de değerlendirmeler yapılabilir. Zaman içerisinde çözülen olayların zamansız olan müdahalelerden dolayı ortaya çıkan boşluk ve bununla ilgili boşluklardan yararlanan bazı kurumlar tarafından Uluslararası kurumlar tarafından yapılmaktadır. Yapılan anlaşmalar göre uluslararası kurumlar tarafından değerlendirmeler olumsuz olabilir. Ama bu olumsuzlukların en aza indirilmesi karşı tarafında, iki tarafında zarar faydasına olabilecek düzeye gelene kadar yapılan anlaşmaların süresini uzatılması ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine sebebiyet verir. Gerek farklı ülkelerin, yani ülkelerin sorunları olabilir. Bu sorunları anlaşma yoluyla çözülüyordur. Bu anlaşma yollarıyla ilgili bazı ülkelerin getirdiği faydaları görebilirler ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde değerlendirerek bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerleme kaydedildiği örnek görülebilir ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlemesine sebebiyet verir ve faydalı bir bilgiye sebepleriyle birlikte açıklayarak olumlu yönde değerlendirmeler alabilirler. Bununla ilgili çalışmaların farklılık gösteren ülkelerin değerlendirme raporuna bağlı, değerlendirme raporuna göre yapılan anlaşmalar olumlu ya da olumsuz olayların getirdiği sonuca bağlı zorluklardan ve zorlukların getirdiği faydalı olanların bilgileri toplayarak, değerlendirerek ve bununla ilgili çalışarak gerek bilgileri güncelleyerek, gerek bilgilerin değerini arttırarak olumlu yönde ilerlemesine sebebiyet verir. Bununla ilgili çalışmaların zaman içerisinde gerek savunma gerek ekonomik bazlı Olayların sebebiyetini azaltabilir ve bununla ilgili çalışarak verimlilik esasına göre olduğunu ve iki tarafın da zarar görmeyecek şekilde yapılan anlaşmaların olumlu yönde ilerlemesine sebebiyet verir ve bununla ilgili ekonomik bazlı olanların ekonomik olmayan savunmaya yönelik olan durumlarda savunmaya yönelik bilgileri güncelleyerek, bilgilerini yenileyerek, güncelleme yaparak, revize ederek yapabilir. Sadece onun söylediklerini, yani karşı tarafın söylediklerini dikkate alarak ve verileri güncelleyerek değerlendirmeler yapabilir. Ve bununla ilgili çalışarak daha verimli hale gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi, iyi hafta dilerim. Mübarek eylesin. Herkese iyi akşamlar. Ya Allah, Bismillah.